Paşa. 31. <gülüyor> <gülüyor> Selam Aleyküm, ben Kefo Paşa Yakalarım Elfi tam 30 yaşında 31 Atay, tabi güzelim Sıkıntı benim, kuzu benim Mağazandım all win, kombinim 100 bin Şeklimse çok iyi, özgüven patli Caddede eserim, harbici keserim Bizim gibi olmak için dua et şekerim Çek duman, Cetalişka demeden bana foto yolla Çek duman Danimarka Fenerba Cetalişka üstümde harbi marka Harikasın canım on numarası hmm, hmm, hmm. Artık dostlarımın saçlarını Atmıyorum imzalıyorum maaşlarını Arabam üstüyseniz alırım naaşını Berber paran yok rapçi olmuş yarra Hatay İskenderon orada bir durur Reyhanlı'dan baba geçiyor yolum Burada yaşamayan çok konuşmaz İstanbul çocuğu boş konuş iniyorum BMW ve biniyorum Spotify artist parayı eziyorum Yeni çıkan rapçileri uzaktan izliyorum Sikime benziyorlar bunu görebiliyorum Çek duman Danimarka Üstümde harbi marka Fenerbahçe Talişka Demeden bana foto yolla Çek duman Danimarka Fenerbahçe Talişka Üstümde harbi marka Harikasın canım on numarası <laughs>